Merhabalar değerli takipçilerim. Size dokuz dakikada hazır olan bir poğaça göstereceğim desem, üstelik mayasız, bekleme yok. Çay demlenene kadar fırından çıkıyor. Bazen aniden misafir gelir ya, işte tam o anlar için kurtarıcı bir tarif bu. Dışı hafif gevrek, içi puf puf yumuşacık ve en güzeli de bayatlamıyor. Bu tarz pratik ve tam ölçülü tarifleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız bu nefis mahlepli poğaçayı birlikte yapalım. Yoğurma kasesine bir adet yumurta ekleyelim. bir çay bardağı yoğurt ilave edelim. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Bir çırpma teli veya spatula kullanarak karışımı karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvam elde edelim. Kullanmış olduğumuz malzemelerin oda sıcaklığında olmasına da dikkat etmek gerekir. bir çay bardağı ayçiçek yağı ekleyelim. Ve tekrar karıştıralım. Bir tutam ince doğranmış dereotu ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Bir çay kaşığı silme mahlep ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. üç yüz on gram un ekleyelim. Kullanmış olduğum ölçü bardağı iki yüz elli mililitre. Bir paket on gram kabartma tozu ekleyelim. Hamuru parmak uçlarımızda yoğurmaya başlayalım.
Unu eklerken yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde eklemeye dikkat edelim. Ekleyeceğiniz un miktarı kullanmış olduğunuz yumurtanın büyüklüğüne ve yoğurdun sululuk oranına göre değişiklik gösterecektir. Ancak ortalama olarak kullanacağımız un miktarı iki su bardağı kadardır. Kalan un miktarını burada göstermiş oldum. Yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan yağlı bir hamur elde etmiş olduk. Hamuru hiç bekletmeden avuç içi kadar parçalar kopartarak yuvarlayalım. Bu tarz poğaçalar hamuru bekletme olmadığı için acil gelen misafirler için birebir tarif diyebiliriz. Bu nedenle hafta sonları ailenizle yapacağınız kahvaltılarda da bu poğaça tarifini rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Evdekiler uyurken siz çayı ocağa koyun ve hamuru hazırladıktan sonra poğaçalarınızı yapın ve fırına verin. Çay demleninceye kadar poğaçalarınız hazır olacak. Hazırlamış olduğumuz bezelerin ortasını parmağımızla açarak içine bir çay kaşığı kadar peynir koyalım ve ağzını büzerek kapatalım ve daha sonra yuvarlayalım. Poğaçayı yuvarlarken eldiven kullanmamaya dikkat edelim. Çıplak elle yuvarlamak oldukça kolay oluyor.
Peynirin poğaçadan taşmaması için içine bir adet yumurta akı ekleyebilirsiniz. Ve çok fazla peynir kullanmamaya dikkat edelim. Bir çay kaşığı peynir kafi gelir. Poğaçaların üzerine yumurta sarısı sürelim. Üzerlerine susam ya da çörek otu serpelim. Toplamda on altı adet poğaça elde etmiş olduk. Poğaçaları önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar yaklaşık olarak yirmi otuz dakika arası pişirelim. Poğaçalar fırından çıktıktan sonra üzerini bezle kapatmayalım. Poğaçaları sıcak, ılık veya soğuk olarak çay eşliğinde servis edelim. Benim tercihim sıcak poğaçalardan yana. Burada tarifle ilgili tüm detayları vermeye çalıştım. Ancak atladığım noktalar olabilir düşüncesiyle açıklama kısmına da tarifle ilgili detayları yazacağım. Oradan bakarak da malzemeleri oluşturabilirsiniz.
Yepyeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. Afiyet olsun.